İbrahim Başkanım bizi ziyarete geldiğinde dedi ki arkadaş sözünüzü tutacaksınız. Doğalgazı Eflani'ye getirteceksiniz dedi. Ve devamlı surette de bizi her seferinde e, bu işi takip etti. Ve bugün çok şükür Eflani doğalgazının E P D K lisansı çıktı.
Ortaya koyulan ne eser varsa bunların altında AK Parti'nin imzası var, Recep Tayyip Erdoğan imzası var, İbrahim Ertuğrul Başkanımızın imzası var.